Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir araba oyunuyla birlikteyiz. Araba oyununun adı Racing. Arkadaşlar duymadıysanız oyunun ismi Racing Fever arkadaşlar. Oyun çok güzel. Şimdi ben bu cezalı bir şey olmasını istiyorum arkadaşlar. Hiçbir geliştirme yapmadım. Hemen gireyim. Kasaba. Ee, çift yönlü. Arkadaşlar ben diyorum ki ayarlar. Müzik kafa sesi ve ekranı kapa. Ben diyorum ki arkadaşlar ben bunları bir, bir milyar bir milyara çıkarım arkadaşlar. Bin. Bine çıkarım arkadaşlar, bin. Bine çıkarım diyorum. Bu cezalı arkadaşlar. Cezam da tıraş köpüğü. Arkadaşlar arka, arkada bana şimdi mesaj geldi bilgisayardan. iki bin ay dört bin yapamazsın diyorlar. Şimdi yapayım da göstereyim onlara. Hayır. Bir daha yapacağım. İki hakkım var arkadaşlar. dört bin. Of, ben de bunu şey sandım. Asiktir. Aha. Evet arkadaşlar, yapamadım. Cezamı hemen yiyorum. Şimdi durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çektim. Şimdi videoyu göstereyim size.
Arkadaşlar şimdi cezamı yiyorum.
Evet arkadaşlar, çok zor bir şeydi ya.
Tıraş köpüğü.
O neydi? Çok kötü koktu.
Evet arkadaşlar yedim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şimdi cezamı yiyorum.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.